O zaman ben ne yapıyorum? Bakın buraya park edeceksem yanımdaki bu arabanın yanına değil, bu arabanın yanına doğru gidiyorum. Sağımda göreceğim bu arabayı. Bir arabayı atlıyorum, ikinci arabanın yanında görüyorum. Aldım bire. Bakın. Şimdi boş alan yanımdaydı ya. Bak birinci arabayı atlıyorum. İkinci arabayı yanıma geldiğinde duruyorum. Buraya geldiğimde. Ve şimdi tam sağ yapacağım. Ben buraya park edeceğim. Aslında nerede durdu arabam? Bak arabam burada durmuş oldu. Şimdi buraya park edecek. Böyle gelecek, buraya park edecek. Yani aracımı bu şekilde konumlandırmış oldum buraya. Böyle park edecek. Ne yapıyoruz? El freni indirdim tekrar arabaya bindiğimden dolayı. Direksiyonumu ne yapıyorum? Tam sağ yapıyorum. Çünkü benim park edeceğim yer sağımda. Yani bakın şuraya gireceğim aslında ben. Bu arabanın yanındayım ve aynadayım artık.